Shrek serisinin dördüncü filmi olan Shrek Sonsuza Dek Mutlu filminin son sahnesinde arka arkaya öyle çirkin olaylar yaşanıyor ki bunların hepsi bu sahneyi animasyon film tarihinin en acımasız sahnesi yapıyor. Bu olayları şimdi tek tek anlatacağım. Filmin sonunda Shrek, Fiona ve arkadaşları düşmandan kurtuldukları için kutlama yapıyor. Burada kazın önünde mavi bir kuş uçuyor. Kazın ismi Fifi ve kısaca Fifi'yi tanıyalım. Kaz Fifi, kötü karakter olan Rumpelstiltskin'in baş yardımcısı ve aynı zamanda en iyi dostudur. Film boyunca Rumpelstiltskin'e yardımlarını görüyoruz. Ama hiçbir canlıyı öldürmüyor veya şiddet uygulamıyor. Kaz Fifi, önünden geçen mavi kuşu yakalamaya çalışsa da film boyunca olduğu gibi yine bir zararı olmuyor. Sonrasında kuş, Shrek'in parmağına konuyor. Hemen ardından Fiona geliyor ve kutlamadaki şarkıya bağırarak eşlik ediyor. Tam bu esnada hem kuş hem de Fifi şişmeye başlıyor. Çünkü Fiona'nın şarkı söylemesi normal değil. Bunu filmin ortalarında Shrek söylemişti.
Çok güzel şarkı söylediğin için kuşların patladığını biliyorum.
Sır değil.
Yani bu durumu bile bile Fiona şarkı söylemeye devam ediyor ve Shrek de izin veriyor. Kuş ve Fifi muazzam derecede şiştikten sonra dayanamayıp patlıyorlar. Yani ölüyorlar. Bu olayı daha da kötü yapan şey ise olayın Rumpelstiltskin'in önünde yaşanmasıdır. En iyi dostu gözlerinin önünde ölüyor. Sonrasında Shrek ve arkadaşları Fifi'nin patlamasından çok zevk almışlar gibi gülüyorlar. Sahne tekrar Rumpelstiltskin'e geldiğinde birdenbire dans etmeye başlıyor. Ama isteyerek değil. Fareli köyün kavalcısı büyülü kavalıyla onu zorla dans ettiriyor. Sahneyi toparlayacak olursak, hem sevimli mavi kuş hem de zararsız kaz Fifi bilerek patlatılarak öldürülüyor. Kafeste kilitli olan Rumpelstiltskin en iyi dostunun ölümünü çaresizce izliyor. Shrek ve diğerleri Fifi'nin ölümüyle eğleniyorlar. Rumpelstiltskin daha üzüntüsünü yaşayamadan zorla dans ettiriliyor. Sanki en iyi dostunun ölümünü kutluyormuş gibi bir hal alıyor. Tüm bunların hepsini göz önünde bulundurduğumda herhangi bir animasyon filminde bu kadar acımasız bir sahne izlemedim. Eğer sen izlediysen yorumlarda belirtebilirsin. Bu videoya her beğeni Fifi ve Rumpelstiltskin'e gelsin.
Çok güzel görünüyorsun Fifi.
Ve tabii sevimli mavi kuş, seni de unutmayacağız.